Helali hoş olsun. Biz buralarda hizmet etmek için varız, vatandaşa hizmet etmek için varız. Evelallah vatandaşlarımızın helal oylarıyla geldiğimiz bu noktada vatandaşlarımıza vermiş olduğumuz sözü yerine getirmek için varız. 93 mahallemizin 93'ünde, kiminde kırsal hizmetlerde, kiminde fen işlerinde, kiminde kentsel tasarımda, kiminde park bahçede temizlikte bu araçlar yol yapacak, temizlik yapacak, ilaçlamada kullanılacak, vatandaşlarımıza hizmet öğrenecek. Helali hoş olsun diyorum. Teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.